Merhabalar, değerli Hisseanaliz Insider takipçileri. Tarih üç Temmuz iki bin yirmi iki ve günlerden pazar. Bu videomuzda yine her hafta olduğu gibi sizlere hisse senedi borsalarından kripto borsalara, makro olaylardan, coğrafik ve politik gelişmelere kadar bu hafta olan önemli haberleri aktarmaya çalışacağız. Başlamadan önce yasal uyarımızı yapmakta fayda var. Bu videoda yer alan hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Buradaki bilgiler uzmanlarımızın kişisel görüşleridir. Bu videoda yer alan bilgi ve yazılara dayanarak yatırım yapılmamalıdır. Çin merkezli TikTok'a yönelik olarak Amerika Birleşik Devletleri'nden önemli bir adım geldi. Amerika Birleşik Devletleri Federal İletişim Komisyonu, Google ve Apple'dan TikTok'u uygulama mağazalarından kaldırmalarını talep etti. T C M B'den T L'nin güçlenmesi için bir hamle daha geldi. Buna göre Merkez Bankası'ndan döviz hesaplarından Türk lirası mevduata geçişi sağlamaya yönelik yeni kararda zorunlu karşılık ve ihbarlı döviz mevduat hesaplarında uygulanan yüzde bir virgül beş komisyon oranı yüzde beşe yükseltildi. Piyasaların haftalık performanslarını incelediğimizde, Borsa İstanbul'da işlem gören hisse senetleri haftalık bazda ortalama yüzde dört virgül otuz iki, altının gram satış fiyatı yüzde dört virgül yetmiş bir, dolar, Türk lirası yüzde üç virgül kırk bir, euro, Türk lirası yüzde dört virgül yetmiş yedi değer kaybetti. Tüm dünyada olduğu gibi Borsa İstanbul'da geri alım programları hız kesmeden devam ediyor. Geri alım programında önde gelen firmalardan olan Şişecam, iki bin yirmi bir yılı Şubat ayında alınan kararla başlatılan hisse geri alım programının tamamlanmasının ardından yeni bir hisse geri alım programı kararı aldı. Şirketten kamuyu aydınlatma platformuna yapılan açıklamada şirketin çıkarılmış sermayesinin azami yüzde dört doksanına tekabül eden yüz elli milyon Türk lirası nominal değerli on beş milyar adet pay alımı için mevcut programa ek olarak yeni bir geri alım programının başlatılmasına karar verildiği belirtildi. Tüm Türkiye'nin dört gözle beklediği asgari ücret rakamı açıklandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, net asgari ücretin yaklaşık yüzde otuz artışla dört bin iki yüz elli üç T L'den beş bin beş yüz T L'ye çıkartıldığını açıkladı. İstanbul'da düzenlediği basın toplantısında konuşan Erdoğan, işçi başına devletimiz işverenlere de yüz lira destek verecektir, diye konuştu.
Tüm dünyada resesyon korkuları devam ederken İstanbul Sanayi Odası İmalat Satın Alma Yöneticileri Endeksi P M I, Haziran'da kırk sekiz nokta bire geriledi. Faaliyet koşulları üst üste dört ayda ivme kaybederken, P M I'deki yavaşlama iki bin yirmi yılının başındaki ilk Covid on dokuz dalgasından bu yana en belirgin düzeyde gerçekleşti. P M I'deki düşüş sektördeki daralmanın düşük talebe paralel olarak devam ettiğinin işareti olarak kabul ediliyor. Milli gelirin önemli bileşenlerinden tüketim tarafında ise kredilerde artış hızı devam ediyor. Tüketici kredilerinde büyüme yirmi dört Haziran haftasında da devam etti. Ticari krediler tarafında ise büyüme aynı dönem itibariyle yüzde kırkın altına geldi. Alınan makro ihtiyati tedbirlere karşı tüketici kredilerindeki büyüme ivmesi hız kesmiyor. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu, B D D K, verilerine dayanarak yapılan on üç haftalık, yıllıklandırılmış ve kur etkisinden arındırılmış hesaplamaya göre tüketici kredileri yirmi dört Haziran haftasında yüzde altmış altı virgül sekiz büyüdü. Enflasyondan korunmada önemli bir liman olan altında sular durulmuyor. Dünyanın en büyük altın ithalatçılarından biri olan Hindistan altın ithalatında vergi oranını yüzde yedi nokta beşten yüzde on iki nokta beşe yükselttiğini duyurdu. Yatırımcıların artan faiz oranlarının altına olan ilgiyi azaltacağını değerlendirmesiyle art arda üçüncü haftayı da düşüşle kapatmaya hazırlanıyor. Spot altın, merkez bankaların enflasyonla mücadele kapsamında faizleri artırmasıyla son çeyrekte bir yıldan fazla süredir yaşadığı en büyük düşüşünü kaydederek yüzde yediye yakın değer kaybetti. Yatırımcılar önümüzdeki toplantıda bir kez daha yetmiş beş baz puanlık bir artış beklerken resesyon endişeleri değerli metalin bin sekiz yüz dolar üstünde destek bulmasını sağlıyor. Fed'in faiz artışlarının bir resesyona yol açacağı endişesi, Amerika Birleşik Devletleri tahvil getirisi fiyatlarına yansıyor. Yılın ikinci yarısına ralliyle başlayan Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvillerinde getiri dört baz puan düşerek yüzde iki virgül doksan yediye geriledi, sekiz haftanın en düşük seviyesine indi. iki bin yirmi üç yılında başta TOGG olmak üzere birçok elektrikli araç modelini yollarda görmeye başlayacağız. Hükümetten bu yönde teşvik ve destek paketleri gelmeye devam ediyor. Hükümetten, elektrikli araçlar şarj istasyonlarına bir milyar liralık yatırım teşviki paketi geldi. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın, Türkiye'de elektrikli araçların şarj altyapısını oluşturmak amacıyla devreye aldığı Elektrikli Araçlar için Hızlı Şarj İstasyonları Destek Programı ile bir milyar liralık yatırımın önü açıldı.
Girişimcilerin hızlı şarj istasyonu yatırımı yapmasını sağlayacak programda başvurular on beş Haziran'da sona erdi. Beklenenin üzerinde ilgiyle karşılaşılan program için bakanlığa iki yüzden fazla yatırımcı adayı başvurdu. Değerlendirme sonucunda destek almaya hak kazanan firmalar belirlendi. Elektrikli araçlar için şarj istasyonları destek programı çerçevesinde yatırımcıların on beş Nisan iki bin yirmi üçe kadar şarj istasyonlarını kurması gerekiyor. Ancak yatırımların bu tarihten çok daha önce tamamlanacağı öngörülüyor. Elektrikli araçlarda Ö T V indirimi kapıda. iki bin yirmi üçte piyasaya sunulması planlanan Türkiye'nin yerli otomobili TOGG'u teşvik etmek üzere elektrikli araçlarda Ö T V oranının yüzde altmıştan yüzde ona indirilmesini öngören teklif T B M M'de ilgili komisyonda gündeme geldi. Teklifle Türkiye'deki diğer elektrikli araçların fiyatlarında da indirim söz konusu olacak. Yeni varlık barışı bu kez kademeli vergiyle geldi. iki bin ondan bu yana dört varlık barışında yüz elli milyar T L'lik varlık girişi, üç nokta üç milyar Türk lirası vergi geliri olurken altıncı varlık barışı dün yasalaştı. otuz Haziran'da başvuru süresi sona eren beşinci varlık barışı sıfır vergi ile uygulanırken, otuz bir Mart iki bin yirmi üçe kadar yapılabilecek yurt dışı başvurularda yüzde bir ile üç arasında kademeli vergi kesilecek. Yurt içinde ise vergi yüzde üç olacak. Emekli aylığı alt sınırı üç bin beş yüz lira olacak. Yaşlılık, malullük, ölüm aylığı alan emeklilere ve hak sahiplerine dosya bazında iki bin beş yüz lira olarak öngörülen aylık asgari ödeme tutarı üç bin beş yüz liraya yükseltilecek. Tarım Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, ülkemizde Mayıs ayı ortasında lokal olarak başlayan hububat hasadı bugün itibarıyla yaklaşık yüzde yirmiler seviyesindedir. Hasat, yağış rejimindeki kaymalar sebebiyle birçok bölgemizde normaline göre yaklaşık iki üç hafta ötelenmiştir. Hasat edilen ürünlerin büyük bir kısmının halen üretici elinde olduğu ve ticarete konu edilmediği gözlenmektedir. Bakanlığımız ve Toprak Mahsulleri Ofisimiz tarafından iç ve dış piyasa gelişmeleri yakından takip edilmekte olup T M O alım fiyatlarının ton başına buğdayda dört yüz Türk Lirası, arpada ise iki yüz Türk Lirası artırılmasına ve hububat alım primlerinin Temmuz ayından itibaren ödenmesine karar verilmiştir, denildi. Türk Şeker, şeker fiyatlarına yüzde otuz yedi altmış yedi oranlarında zam yaptığını duyurdu. Türk Şeker, yirmi yedi Haziran itibariyle bazı indirim marketleri ve tarım kredi için üç yüz doksan T L'den verdiği elli kilogramlık kristal şekerin fabrika satış fiyatına yüzde altmış yedi zam yaparak altı yüz elli T L'ye çıkardı. Türk Şeker, diğer müşterileri için ise yine elli kilogramlık şeker çuval fiyatını beş yüz T L'den yedi yüz elli T L'ye yükselterek yüzde otuz altı nokta dört zam yaptı.
Türk Şeker'den yapılan açıklamada, elli kilogramlık polipropilen torbada ambalajlı kristal şekerin fabrika çıkış satış fiyatı, halkımızın market raflarından kristal şekere uygun fiyata erişimini teminen yirmi yedi Haziran iki bin yirmi iki tarihinden itibaren geçerli olmak üzere Türk Şeker Tarım ve Gıda Sanayi A Ş ve Tarım Kredi Birlik A Ş için katma değer vergisi hariç on üç Türk Lirası, kilogram, diğer tüm müşterilerimiz için katma değer vergisi hariç on beş Türk Lirası kilogram olarak yeniden belirlenmiştir denildi. Rusya'nın başlattığı gaz savaşı Avrupa ülkelerinde yankı buluyor. Almanya Ekonomi Bakanı Robert Habeck, gaz konusunda tüketimin azaltılıp depolama kapasitesinin artırılması gerektiğini belirtirken, geçiş süreci için kömür santrallerinin kullanımına da vurgu yaptı. Almanya Ekonomi Bakanı Robert Habeck, Almanya'nın doğalgaz ile ilgili ciddi adımlar attığını söyledi. Avrupa'da gaz endişesi büyüyor, tüketim karneye bağlanabilir. Rusya'nın Avrupa'ya yolladığı doğalgazı kısmasıyla birlikte geçtiğimiz hafta yüzde kırk üç yükselen gösterge gaz fiyatları bu haftaya da yüzde sekiz yükselişle başladı. Rusya'nın gaz savaşını körüklemesi Avrupa'da gaz dağıtımının belli limitler dahilinde yapılması riskini de beraberinde getiriyor. Blockchain ve kripto para dünyasının en önemli isimlerinden Ava Labs'ın kurucusu ve C E O'su Profesör Doktor Emin Gün Sirer, Terra'nın batışı ve domino etkisiyle Celsius ve Three Arrows Capital ile devam eden süreci bir salgın hastalığa benzeterek, BlockFi'nin kurtarılmasıyla bana göre bu piyasadaki salgın hastalığın sonu geldi gibi görünüyor, açıklamalarında bulundu. Hisseanaliz Insider tarafından global ve genel piyasalar için hazırlanan pazar bültenimizi dinlediniz. Bizi takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Haftaya pazar tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıklı ve bol kazançlı haftalar dileriz.